Ağlarsa anam ağlar ardından, göklerden ağıt yağar yağmurlar. Ağlarsa anam ağlar ardından, göklerden ağıt yağar yağmurlar. Dost yüzlü yalancılar kapımda, yalnızlık çırılçıplak koynumda. Dost yüzlü yalancılar kapımda, yalnızlık çırılçıplak koynumda. Gül çiçek kokan yanakları, imiyle umut veren dudakları. Hiçbir şeyde yok ana sıcaklığı. Anam, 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 garip anam, sen yoksun yanımda, kime dert yanam, dünya yalan. Anam, anam, garip anam, anam, sen yoksun yanımda, kime dert yanam, eller yaman. Ağlarsa anam ağlar ardından, göklerden ağıt yağar yağmurlar. Ağlarsa anam ağlar ardından, göklerden ağıt yağar yağmurlar. Dost yüzlü yalancılar kapımda, yalnızlık çırılçıplak koynumda. Dost yüzlü yalancılar kapımda, yalnızlık çırılçıplak koynumda. Gül çiçek kokan yanakları, imiyle umut veren dudakları. Hiçbir şeyde yok ana sıcaklığı.
Anam anam anam, garip anam, sen yoksun yanımda, kime dert yanam, eller yaman. Anam anam, garip anam anam, sen yoksun yanımda, kime dert yanam, eller yaman.